Hepsi beni kandırmış.
O zaman
Hepsi sahte Engin.
biliyordum, biliyordum ya, bir terslik olduğunu biliyordum. Abi neredesin sen? Bak geleyim etraflıca konuşalım işi. Neredesin?
Şimdi olmaz Engin. Peşlerindeyim. İkisi de bana yaptıklarının hesabını verecekler.
Bak Cihan sakın. Sakın bir delilik yapma.
Mukadder kendi elleriyle yarattığı canavarı, şimdi koruma kararı almaya karar verse de başaramayacak. Siz de, Metin'e biri haddini bildirmelidir diye düşünüyorsanız, bir beğeni yapabilirsiniz. Özellikle Hançer artık, Sinem'in başına, Metin'in bir delilik yaptığını düşünmeye başladı. Metin, Gülsüm'ün gözünü korkuttuğu için, Gülsüm söyleyemedikleri için vicdan yapmaya başlayacak. Ayrıca, Sıla da her ne kadar anlaşma yoluna gitmek istese de, ne Mukadder ne de Cihan bunu kabul etmeyecek. Sinem çıktığı an, Sıla ile Metin'in tanıştığını söylemeli, diyorsanız, bir kalp emojisi bırakabilir. Düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.